14 Mayıs 2023 tarihinde gerçekleşecek olan 28. dönem Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimleri Cumhuriyetimizin 100. yılında en kritik seçimlerden birisi olacaktır. Bu bağlamda güzide şehrimiz Eskişehir'imize hizmet etmek için davasına gönül verdiğim, mensubiyetini yüreğinde taşıdığım Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olarak huzurunuzdayım. Kısaca kendimi tanıtmak isterim. İsmim Suat Kızıldağ. Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem aday adayıyım. Aslen Emirdağlı, doğma büyüme Eskişehirliyim. İlk ve orta öğrenimim Zübeyde Hanım İlköğretim Okulu'nda, lise Yunus Emre Endüstri Meslek Lisesi'nde, ön lisans Gazi Üniversitesi Tapu Kadastro Bölümü, lisans öğrenimimi Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümünde tamamladım. 2006 yılında göreve başladığım Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nden seçim dolayısıyla istifa edene kadar Eskişehir Tapu Müdürlüklerinde kamu görevimi ifa ettim. Aynı zamanda Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu'na bağlı bulunan Türk İmar ve İnşa Hizmet Kolu Kamu Görevlileri Sendikası'nda 2012 yılına atanarak 11 yıldır il temsilciliği görevini yürütmekteyim. 14 Mayıs 2023 seçimleri dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi il yönetimimiz doğrultusunda şehrimizde kapısı çalınmadık ev, ayak basılmadık sokak, davamızı anlatmadığımız hemşerim kalmayana kadar yılmadan yorulmadan çalışacağıma, Yüce Meclisimizde milletin vekil olma vazifesi şahsıma layık görülür ise, kamu hizmetlerinde göstermiş olduğum vazife şahsıma layık görülür ise, vazife ve görev bilincimi Yüce Meclis'te layıkıyla göstereceğime, şehrimizin sesi yüreği olacağıma söz veriyorum. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin bildirdiği üzere bizim sevdamız Türkiye'dir, bizim mensubiyet onurumuz Türk milletidir. Adayımız belli, kararımız nettir. 14 Mayıs 2023 seçimlerinin şimdiden devletimize ve aziz milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder, Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını dilerim.